Merhabalar, bugün sizlerden gelen ve en çok merak edilen sorulara cevap vereceğim. Tüp mide ameliyatından sonra kilo verme aslında ameliyattan sonraki süreçte beslenme alışkanlıklarınızın değiştirilmesi, yaşam tarzınızın değiştirilmesi ve bu süreci diyetisyen ve psikolog eşliğinde yürüttüğünüz takdirde fazla kilolarınızın çoğunu vermiş olacaksınız. Tüp mide ameliyatı sonrası ideal kilonuza kavuşacağınızın bir garantisi yoktur. Ameliyattan sonraki süreçte yaşam tarzınızda yapacağınız değişiklikler sizin bu süreçte ne kadar kilo vereceğinizi belirleyecektir. Bunlar nelerdir? Biz ameliyat olduk, tamam her şey bitti mi? Hayır, bitmedi. Asıl şimdi başlıyor. Bundan sonra eğer yaşam tarzınızı değiştirebilirseniz, beslenme alışkanlıklarınızı değiştirebilirseniz, hayatınıza e, egzersizleri koyabilirseniz bu süreçte kilo vermeniz, hatta ideal kilonuza kavuşmanız çok daha kolay olacaktır. Tüp mide mi olacağız, gastrik bypass mı olacağız? Aslında bunun tam bir yanıtı yok. Bütün dünyada kabul edilen ve en çok uygulanan ameliyat hala tüp midedir. Ancak tüp mideyi yapmamızı engelleyen durumlar olabiliyor. Bunun başında eğer hastada ciddi reflü hastalığı varsa, bizim Barrett ösofagus dediğimiz, yani yemek borusunun alt ucunda reflüye bağlı artık ileri dönemde kanser oluşumuna sebep olabilecek dokular oluşmuşsa bu hastalarda tüp mide ameliyatını önermiyoruz. Bu hastalarda gastrik bypass hem hastalığın seyrinde hem de obezitenin tedavisinde daha olumlu sonuçlar verecektir. Roux-en-Y gastrik bypass aslında yetmişli yıllardan beri uygulanan bir ameliyattır. Bu ameliyatlar yapılmaya başlandığında hastalardaki şekerin düzeldiği, birçok yandaş hastalığın düzeldiği gözlemlenmiş. Daha sonra bu ameliyatlar obezitenin cerrahi tedavisinde de uygulanmaya başlanmış. Tüp mide ameliyat olarak çok daha kolay ve komplikasyonlar az olduğu için bir adım daha önüne geçmiştir. Ama tabii ki her obez hasta tüp mide mi olacak? Hayır. Az önce söylediğimiz gibi bunu engelleyen reflü, ileri reflü hastalığı veya Barrett ösofagusu olan hastalarda Roux-en-Y gastrik bypass'ı tercih ediyoruz. Roux-en-Y gastrik bypass'ın bir diğer tercih ettiğimiz sebep ise başarısız olmuş tüp mide ameliyatları. Başarısız olmuş tüp mide ameliyatı ne demek? Yani hasta kaybettiği kiloların yüzde seksenini geri almışsa bu artık bu ameliyatı ameliyatta başarı sağlanamadığını göstermektedir. Başarısız tüp mide ameliyatından sonra tercih edilen ameliyatlardan birisidir Roux-en-Y gastrik bypass. Emilim bozucu bir ameliyat olduğu için bu hastalarda ileri seviyede demir eksikliği, vitamin mineral kayıpları olmaktadır. O yüzden bu hastalar ömür boyu iki veya üç tane hap kullanmak zorunda kalmaktadırlar. Bunun yanı sıra bizim daha önce eski yıllarda da gördüğümüz Roux-en-Y gastrik bypass sonrası ince bağırsakla mideyi birleştirdiğimiz yerde bizim tıpta marjinal ülser dediğimiz ülserler oluşmakta. Bunların da en büyük riski kanama ve delinmedir.
Obezite kriterimiz ne? Vücut kitle indeksi, yani vücut ağırlığımızın kilogram cinsinden boyumuzun uzunluğunun metrekaresine bölünmesiyle ortaya çıkan bir rakamdır. Bu rakam yirmi ila yirmi beş arasındaysa normal bir insansınız. yirmi beş ila otuz arasındaysa fazla kilolusunuz. otuz otuz beş arasındaysa birinci sınıf obezsiniz. otuz beş kırk arasındaysa ikinci sınıf obezsiniz. Ama vücut kitle indeksiniz artık kırkın üstündeyse buna biz morbid obez diyoruz. Yani artık ikincil hastalıkların size eşlik edip hayatınızı tehdit edecek boyuta geldiği bir durumdan bahsediyoruz. Mide botoksuyla ameliyatsız kilo verilebilir mi? Elbette verilebilir. Uygun vaka seçiminde diyete uyum sağlayabilen hastalarda gayet güzel sonuçlar alınabilmektedir. Patlar mı diye sorduğunuz balon bu arkadaşlar. Bu balon patlamaz. Çok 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 nadir olarak delinebilir. Bu da bizim için hayati bir risk oluşturmaz. Çünkü bu düşündüğünüz gibi patlayıp bir anda bizim midemizi falan parçalamaz. Sadece delinebilir. Biz bunun delindiğini anlamak için zaten işlem esnasında bunun içine mavi bir boyalı su koyuyoruz. Farz edelim ki bunda bir delinme oldu. O zaman bu mavi boya bizim vücut sıvılarımıza karışacak ve hastanın idrarı yeşil veya mavi olarak çıkacaktır. Biz bunu hastalarımıza söylüyoruz zaten. Ola ki bir gün idrara çıktınız ve idrarınız mavi veya yeşil oldu. Bu balonda bir delinme olmuştur ve sıvı dışarı çıkıyordur. Burada yapacağımız şey doktorumuza ulaşmak, bu balonun tekrar kontrol edilip eğer delinmişse gerçekten midenizden tekrar endoskopik olarak çıkarılmasıyla bitirilecektir.